Merhabalar sevgili saç severlerim, temiz içerik severlerim. Soruyorsunuz bebek şampuanlarından kullanalım mı, bebek gibi olur muyuz diye. En aşina olduklarımız Dalin, Johnson's Baby gibi gibi şampuanlar. Daha mı zararsız ya onları kullanalım mı gibi sorular geliyor. E şimdi evet, bebek ürünlerinde daha hassas, daha hassas, tahriş edici olasılığı mümkün oldukça daha düşük güvenilir maddeler kullanılır. Her zaman konuştuğumuz konular sülfat, silikon, alkol, hatta parfüm bile bulunmaması gereken maddelerden biridir. Fakat bebek şampuanları su oranı daha yüksek, dolayısıyla kir sökücü ana maddeler daha seyreltip kullanılıyor. P H daha yüksek, onun için cilt ile temasta daha az asidik bir formu var. Bebek ciltlerinde zaten daha fazla yağlanma olmadığı için bizim baş derisindeki kadar yoğun bir atık madde olmadığı için bebek saçlarında baş derilerinin temizlenmesi elbette ki daha kolay. Baş derisi ya da saçları aşırı yağlı olan yetişkinler bebek şampuanlarından fazla memnun kalmaz. Kim beslemeyin, saçınızı besleyin, abone olmayı unutmayın.
Don't wanna overthink it, baby.